Merhaba farmasi ailem. <laughs> Çok istediniz. Size güzel bir video hazırladım. Ee, şu an e, gece saat on ikiyi geçti. Ee, o oluşumun minik tahtasını kullandım sizlere. Şimdi herkesi şöyle yeni olmuş bir üye kafasıyla düşünmeye davet ediyorum. Herkes şu soruyu soruyor. E, ben farmasiye üye oldum. Şimdi ne yapacağım? Arkadaşlar, farmaside üç farklı kazanç sistemi var. Öncelikle bizler kendi marketimizi değiştirerek, ihtiyaçlarımızı farmasiden alarak yüzde otuz, yüzde kırk indirim kullanabiliyoruz. İndirim hakkımız var. Sizler de biliyorsunuz. Yani bu ne demek? Atıyorum yüz liralık bir alışverişte yaklaşık olarak kırk T L indirim elde etmek demek. Bunu size hiçbir market yapmıyor değil mi arkadaşlar? İlk kazancımız, üye olduğumuz zaman ilk kazancımız bu. İhtiyaçlarımızı indirimli almak. İkinci kazancımız ise artık, e, ürünleri kullandık, denedik, beğendik, çok hoşumuza gitti. E, bizler biliyorsunuz en ufak bir memnuniyetimizi paylaşmadan edemiyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Ailemize, akrabalarımıza, yakın çevremize ürünleri tavsiye etmeye başlıyoruz. Onlar da bizim samimiyetimize inanıp, bize güvenip ne yapıyorlar? Kataloğumuzdan ürünleri alıyorlar. Peki onların kataloğumuzdan, e, sipariş etmesinin bize ne gibi bir faydası olacak? Bakın bizler girişimciyiz, farmasi girişimcisiyiz, farmasi üyesiyiz. yüzde otuz ve yüzde kırk indirimli ürün alabiliyoruz. Dolayısıyla onlara katalog gösterdiğimiz zaman onların vereceği her siparişten de bu karı edeceğiz, elde edeceğiz arkadaşlar. Yani diyelim ki ailenizden işte kuzeniniz katalogda altmış beş T L olan No yetmiş parfümü beğendi. Dedi ki e, abla ben bu parfümü istiyorum, bana bunu getirtir. Ve sizin bu parfümünü, parfüme e, geliş fiyatından sahip olduğunuz miktar elli T L. Sizler ne yapıyorsunuz? Aradaki bu on beş T L karı da alıyorsunuz. Bakın hem ihtiyaçlarımızı alarak kar etmiştik. Ne yaptık? Tavsiye ettik ürünleri. Onların ürün başına da bu sefer karlar elde etmeye başladık. Bakın bu sadece bir parfümden elde ettiğiniz kar arkadaşlar. Sonrasında bu işte gerçekten güvenilir bir kişi oldunuz. Sadece çevrenize değil, size şu, çevrenizden işte şunu sipariş etmek istiyorum diyerek değil de E, ya ben de senin gibi e, girişimci olmak istiyorum, farmasi üyesi olmak istiyorum. Benim ne yapmam gerekiyor diye soru geldiğinde işte üçüncü kazancınız da açılıyor. Kendi ekibinizi kurmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Ekip deyince gözünüzde lütfen büyümesin. E, altınıza yapacağınız bir üyeyle bile ne yapıyorsunuz? Ekip kurmak için e, küçük ama e, güzel bir adım atma, atmış oluyorsunuz. Ve ekibinizi kurarak artık kariyer basak, basamaklarını ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Birer birer çıkmaya başlıyorsunuz. Peki kariyerden kastımız ne? Özellikle şu üçüncü basamak bizim için çok önemli. Çünkü bu üçüncü basamakta ilerlediğimiz zaman bir maaş sahibi oluyoruz. Maaş deyince de aklınıza böyle asgari ücret gelmesin. E, asgari ücretten tabii ki daha azında kazananlar var ama daha da yükseğini kazananlar var. E, bu işte çok başarılı kişiler var. Sizler neden bunlardan birisi olmayasınız? Peki farmasi kazanç planımız nasıl işliyor? E, bu işe yeni gelenler işte ben müdürüm, işte ben liderim, e, ben yüzde yedi oldum bu ay gibi e, şeylerden, terimlerden anlamıyorlar. Yani yüzde üç ne demek, yüzde yedi ne demek diye soruyorlar ki çok çok doğru bir soru. Şimdi arkadaşlar bizler farmaside her ay yaptığımız alışverişlerden e, ne yapıyoruz? Seviyeler arıyoruz. Farmasi özellikle şu üçüncü basamakta başarılı kişilere maaş, yani ne yapıyor arkadaşlar? Prim veriyor. Peki biz bu primleri neye göre alıyoruz? Diyelim ki ay içerisinde tek başınızla, başınıza ya da oluşturduğunuz ekibinizle beş yüz T L sipariş girdiğinizde yüzde üç alıyorsunuz. Tek başınıza ya da ekibinizle o ay içerisinde bin beş yüz T L sipariş girdiğinizde yüzde yedi seviyesi oluyorsunuz. İşte dört bin T L girdiğinizde yüzde on bir, sekiz bin T L girdiğinizde yüzde on beş, on iki bin T L girdiğinizde yüzde on sekiz ve on sekiz bin T L girdiğinizde müdür ünvanını alıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar çok yüksek cirolar gibi gelebilir ama inanın bunlar hiç de zor değil. Ee, nasıl zor değil? Ee, hemen ona bakacağız ama ondan önce sizlere şunu göstermek istiyorum. Kazanç planı sizin gözünüzü her zaman korkutuyor. Ama bu işe başladığınız zaman bir isim listesi oluşturmanız gerekiyor arkadaşlar. İsim listesi nedir? Bir kere bunu hem siz öğrenmeli hem de kurduğunuz o mini minnacık küçücük ve sonrasında büyüyecek olan ekibinize, ekibinizin her üyesine bunu anlatmak zorundasınız. İsim listesi şu arkadaşlar. Bakın ee, ben farmasiye üye oldum.
Marketimi değiştirdim. Aileme, akrama, akrabalarıma, yakın çevreme tavsiye etmek istiyorum ama aynı zamanda ekip kurmak istiyorum. Ee, şöyle bir düşüneceksiniz. Ben bu ürünlerden, bu kazanç sisteminden kimlere bahsedebilirim? Bu gelişi güzel yazılan işte Ayşe, Fatma, Hayriye falan değil arkadaşlar. İsim listesi şöyle oluşturulur. Lütfen dikkat edin. İşte e, ya işte bizim e, komşunun gelini e, Sema kırmızı ruja bayılır. Sema bu kırmızı ruju en kalitelisinden kullanır. Çünkü günlerde hava atması lazım. Ben bu Sema'ya kataloğu gösterebilirim. Bizim çok güzel likit rujlarımız var diyerek isim listesi oluşturmanız lazım. Ya da devam edelim. Ya bizim şu fırıncının <laughs> çirkin bir kızı var ya, adını unuttum. İşte böyle yazacaksınız isim listesine. Fırıncının çirkin kızı. Fırıncının çirkin kızının ben gördüm. Bir de sivilce problemi var. Ben bu kıza katalogdan bizim çay ağacı serisini gösterim demeniz gerekiyor. İşte isim listesi bu şekilde. Devam edelim. Ya şu bizim e, Nermin'in küçük oğlu da pek bir süslü. Ben bu çocuğa şöyle parfümlerden, deodorantlardan bir şeyler satabilirim. Çocuğa olmasa da ben annesine satarım. Ay benim karşı komşum Özlem. Ay nasıl temizlik hastası. Ben Özlem'e kesinlikle temizlik ürünlerini ne yapmam lazım? Göstermem lazım. İşte bizim gelin Ayşe. Ay pek bir süslü. Cildine de çok önem verir. Ben bu gelin Ayşe'ye kesinlikle bizim e, cilt e, temizleyici ürünlerinden ya da bakım ürünlerinden bir şeyler göstereyim diyerek bu şekilde isim listesi oluşturmanız lazım arkadaşlar. İsim listesi budur. Ve bunun yanı sıra şunu hiç unutmayın. Telefon rehberleriniz her zaman için sizin neyiniz olacak? Rehberiniz olacak. Ee, o telefon rehberinden e, hafızanızı yenileyebilirsiniz. Aa bak bu da olur. Aa bak ben şu e, işte Zeynep Hanım'ı unutmuştum. Bak Zeynep Hanım'a da katalog götüreyim diyebilmeniz lazım. Bununla birlikte arkadaşlar sosyal medya hesaplarınızdaki arkadaş listelerine lütfen bakın. Arkadaş listelerinizde sizin için potansiyel müşteri ya da e, nedir? E, grubunuza katacağınız bir üye adayınız olabilir. Bu şekilde isim listesini hazırladınız. Ve ben üye oldum. Ee, işte sorularıma cevap aldım. Kazanç planını öğrendim. İsim listemi çıkardım ve Nazmiye burada. Arkadaşlar yapmanız gereken bir diğer mesele şu.
Üye oldunuz. Her üye mutlaka bu işe en az beş üye yapma hedefiyle başlamalı. Hedefiniz bakın on beş, yirmi, yirmi beş üye değil. Sizin gibi e, çalışacak demeyeyim. Sizin gibi bu firmayı sevecek, ihtiyaçlarını bu firmadan almak isteyecek. Yeri gelecek kariyer yapmak isteyecek. Yeri gelecek kazanç yapmak isteyecek. beş kişiye ihtiyacınız var. Peki ben bu beş kişiyi nasıl yaptım? Hemen söyleyeyim. Ee, ne dedik burada? Ailenize, akrabanıza, yakın çevrenize tavsiye edecektiniz değil mi? Önce onlardan başlayacaktınız. Ben ilk olarak karşı komşum Fatoş'a dedim. Fatoş, bak ben böyle bir işe girdim. İsimlerin e, hepsi gerçek bu arada. <laughs> Sadece böyle örnekleri değiştiriyorum. Fatoş dedim, ben bir işe girdim. Böyle böyle bir karı da var. Bak senin çevren farklı Fatoş'cum, benim çevrem farklı. Senin akrabaların daha böyle geniş. Benim daha böyle küçük bir akraba e, şeyim var, sayım var. Ama sen e, sürekli geziyorsun, gün gün geziyorsun. Bak gel üye ol. Hem evinin ihtiyaçlarını al, hem de kar etmiş olursun dedim ve Fatoş'u ikna ettim. Eşinin akrabası Özlem vardı. Bu Özlem hastanede <laughs> çalışıyor. O kendini biliyor. E, dedin ki Özlem abla gel sen de işte hastanede arkadaşlarına satarsın. İşte beş on lira belki kar edersin. İşte kızlarının ihtiyacını alırsın. Belli mi olur? Belki bu işte kariyer yaparsın dedim. Özlem ablayı da e, ne yaptım? İkna ettim. Sonra üniversitede okuyan bir kuzenim var benim. Bu, bu e, Ahmet acayip böyle e, satış zekası var. Ben Ahmet'e dedim gel sen öğrenci adamsın. Al bu kataloğu sat. Ne güzel harçlığını çıkar dedim. Ahmet'i de üye yaptım ben. Sonra e, eşinin başka şehirde bir akrabası var. Ayşe halası var. Dedim ki e, halacığım sen çok süslü bir kadınsın. Gel seni üye yapayım. Bak başkasından alacağına kendin al. Hem de benim ekibimde olursun dedin. Tamam dedi. Sen Ayşe halayı da ne yaptın? Kaydettim buraya. Ve yine ortaokuldan arkadaşım Pınar. E, dedin ki Pınar ben bir işe girdim. E, bak böyle böyle karı var. E sen de çevresi olan süslü bir kızsın. Bence gratisten, Watsons'tan, şuradan buradan alacağına, pahalı pahalı güya indirim adında pahalı alacağına gel sen de kendi ihtiyaçlarını al. E, ne vardı bizim ilk üç ay hediyelerimiz vardı değil mi? En azından hediyelerini kazan. İşte e, puanlarınla birlikte hediye al. İşte prim al dedin, ikna et. beş tane üyen var. Şimdi bir ay içerisinde Fatoş ilk ayında sadece evinin ihtiyaçlarını aldı. iki yüz puanlık sipariş girdi. Özlem abla o ay e, patlama yaşandı. <laughs> Çok fazla böyle arkadaşlarına önerdi, sattı, etti. dört yüz liralık sipariş girdi.
Ahmet ne yaptı üniversitede? Kız arkadaşları çoktu. Ee, öğrenciler ama bunlar hani sevdiler böyle e, makyaj malzemelerini. Erkekler deodorant aldılar, şunu aldılar, bunu aldılar. Ahmet o ay sana ne kadar işte minimum iki yüz liralık bir satış getirdi. Ayşe hala gününde arkadaşlarına ürün önerdi. Evinin ihtiyaçlarını aldı. dört yüz liralık sipariş topladı. Ortaokul arkadaşın Pınar cimri çıktı birazcık. Ne yaptı? iki yüz liralık sipariş girdi. Sadece o ay kendi ihtiyaçlarını aldı. Bakın minimum ne yaptık? yüz seksen liralık sipariş girdirmişiz biz. İlk ay hediyelerini aldırmışız bu insanlara. iki yüz buradan ne oldu? altı yüz, sekiz yüz, bin iki yüz, bin dört yüz. Bakın arkadaşlar, sizin farmaside bir kişisel puanınız vardır. Bir de grup puanınız vardır. Grup puanınız ne kadar oldu? sekiz yüz, bin, bin dört yüz mü oldu? bin dört yüz T L grup puanınız var. Ben de bu ay yemedim, içmedim, gezdim, herkesi dolaştım. Evimin ihtiyaçlarını, annemin evinin ihtiyaçlarını, kayınvalidemin evinin ihtiyaçlarını ne yaptım? Girdirdim ve işte beş yüz liralık sipariş topladım. Bakın benim kişisel puanım beş yüz T L'dir. Grup puanımda ne oldu? Benim de siparişlerim eklendi ve grup puanım, çünkü hepimiz bir grup olduğumuz için grup puanım ne oldu arkadaşlar? bin dokuz yüz T L puan oldu. Bakın belki tek başınıza şu bin beş yüzü yakalamak çok zorken sadece beş kişiyle siz şu aradasınız. Yani yüzde yedisiniz. Buradaki rakamlar şu demek. Cironuzun o ay yaptığınız satışın, hani bin dokuz yüz T L ile siz yüzde yedi oldunuz ve her ayın yirmisi bizim maaş günümüzdür. bin dokuz yüz T L'nin yüzde yedisi sizin bir sonraki ay hesabınıza ne yaptı? Yattı arkadaşlar. Ee, ben şu an şöyle bir hesap yapayım. bin dokuz yüz T L'nin yüzde yetmişini alayım şu sıfırlarla. Ee, inşallah yapacağım. Bir dakika. Sıkı durun. <laughs> yedi kere dokuz altmış üç. altı kaç oldu? yüz otuz üç. yüz otuz üç T L. Bir de hani ben satış yaptım. Değil mi? Satışımdan kar ettim, para kazandım.
Sonrasında ne yaptım arkadaşlar? Ben beş yüz T L'lik satış yapmışım. Biliyorsunuz ki bizler puanlarımızla da bedava ürün alıyoruz. Bir de ben beş yüz puanımla hediye aldım bedava. Teşvik hediyelerimi aldım. Sonra seviye atladım, ünvan aldım. Bir de bu ünvana karşılık arkadaşlar ek olarak bir sonraki ayın yirmisinde benim hesabıma yüz otuz üç T L prim yattı. Bu brüt miktardır arkadaşlar. Bundan bizlerden stopaj kesilir. Altımızda eğer seviyeler varsa onların primleri de kesilir. Ama brüt olarak yüz otuz üç T L aynı zamanda ek olarak benim kazancım oldu. Gördüğünüz gibi meselenin aslı şu. Evet, tek başınıza kariyer yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama ekiple her şey daha kolay. Şöyle düşünün. beş üyeyle başladım yola. Lütfen hiç küçük görmeyin bunu. beş üyenin sayısını küçük görmeyin. Her üyenize şunu söyleyeceksiniz. En az beş üyeyle Fat-, e, Fatoş, Özlem, Ahmet, Ayşe, Pınar en az beş üye yapmalısınız kendinize. Çünkü neden? Bakın kariyer yapmak çok önemli kızlar ya da e, beyler. Bir de biz grup puanından çünkü ne yapıyoruz? Maaş alır gibi prim alıyoruz. Sizler de altınıza üye yapın diyorsunuz. Peki bu üyeler nasıl üyeler arkadaşlar? Ee, işte annemi yapayım, babamı yapayım, kız kardeşim yapayım, bir sürü üyem olsun değil. Bize aktif üye gerekiyor arkadaşlar. Aktif üyeden kastımız ne? Yani satış yapacak ya da kendi ihtiyaçlarına girecek. Yani hesaba sipariş girecek kişiler lazım. Şimdi Fatoş yaptı altına beş tane üye. Çünkü öyle söylediniz değil mi arkadaşlar? Hani en az beş tane üyeyle başlamalısın bu işe dediniz. Özlem yaptı altına beş tane üye. Ahmet yaptı üniversiteden kızları altına, hadi kızlar dedi gelişini alırsınız şöyle böyle dedi, beş tane üye yaptı. Ayşe halanız oradaki altın gününden arkadaşlarını topladı, beş tane üye yaptı. Ortaokul arkadaşınız Pınar biraz cimri ama gözü açık. O da gitti beş tane üye yaptı. Şimdi beş tane üye ile çıktığınız bu yolda burası beş kişinin beşer kişiden, yani sadece onların yaptığı üye sayısı yirmi beş miydi? Sizin de beş tane üyeniz var mıydı arkadaşlar? Bir de buradan beş tane. Bakın sizin yaptığınız beş üye ile onların da yaptığı beşer tane üye ile toplam kaç üyeniz oldu arkadaşlar? otuz üyeniz oldu.
Değil mi? Ne kadar güzel. Çok basit bir hesap yapalım. otuz tane üyeniz var arkadaşlar. Bunların her biri bakın minimum birinci, ikinci, üçüncü ay hediyelerini alsa düz hesap işte iki yüz iki yüz elli tane, iki yüz iki yüz elli lira tane nedir? <laughs> e, sipariş girse otuz çarpı, düz olsun hesap, kolay hesaplayayım. otuz kişinin her biri iki yüz T L sipariş girse ne kadar ciro oluyor arkadaşlar? Bakın altı bin T L cironuz oluyor ve siz altı bin T L ile yüzde on birsiniz. Yani bakın sekiz bin T L ile yüzde on beş oluyorsunuz. altı bin T L ile yüzde on birsiniz ki bu minimum hesaplama arkadaşlar. Yani atıyorum herkes iki yüz girmek zorunda değil. Bakın dört yüz giren var ya da sizin gibi seviye almak isteyen var. Bu otuz üyenin ortalamayı hadi arttıralım. Hadi bu otuz kişinin ortalama üç yüz lira sipariş girdiğini düşünün. Bakın ne oluyor? dokuz bin T L ciro yaptı. dokuz bin T L ciro sizi ne yapar? sekiz bini geçersiniz, yüzde on beş yapar. Görüyor musunuz arkadaşlar? dokuz bin T L'nin yüzde on beşini alırsınız bu şekilde. Toplam ciro çarpı seviye bölü yüzden primimizi hesaplarız. Tamam. Ee, ne yapıyor arkadaşlar? Şu sıfır, iki sıfır birbirine götürsün. on beş çarpı dokuz, beş, dört, on üç. Brüt olarak bin üç yüz elli T L siz bir sonraki ay ne yaparsınız? Prim alırsınız. Bakın kazanmak zor değil. Ee, rakamlar yanıltmaz. Rakamlar asla yalan söylemez. Lütfen gözünüzde büyütmeyin. Bugün e, bir kazanç planı hesaplaması yaptık. İsim listesini öğrendik. E, üye olunca ne yapmamız gerektiğini öğrendik. beş tane üyeyle nasıl ünvana gideriz onu öğrendik arkadaşlar. E, bir sonraki <laughs> dersimizde görüşürüz. İnşallah faydalı olmuştur. Sizden isteğim şu: bu videoyu izledikten sonra lütfen bir düşünün. Herkes isim listesi hazırlasın. En az otuz kişilik isim listesi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Niye? Her teklif ettiğiniz kişi tamam demeyecek sizlere. Yani üye olmak için tamam demeyecek. Dolayısıyla arkadaşlar günde en az on kişiye teklif etmeniz lazım bu işi. Günde on kişiye teklif ederseniz bir ayda üç yüz kişi yapar. Bakın on kişiye teklif ediyorsunuz günde. Bu on kişiden bir tanesi size evet dese bir ayda otuz tane üye sizin olur.
otuz üyeyle ne yapıyordunuz siz? otuz üyeyle siz ünvan alıyordunuz. Bin küsürlü rakamları artı olarak kazanmış oluyordunuz arkadaşlar. Ee, benden şu, bugünlük bu kadar. Lütfen videoyu izledikten <laughs> sonra e, bir sonraki video konusu ne olsun bana bunu yazın lütfen. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Lütfen içinizdeki gücün farkına varın. Sizler Zirvenin Yıldızları ekibisiniz arkadaşlar. Bir yıldız gibi parlamak için sadece içinizdeki gücün farkına varın.